Bayanlarda cemaatle namaz kılmanın usulleri nedir? İmamet gerekir mi? Nasıl niyet edilmelidir?
Bayanın bayana imameti harama yakın bir mekruhla mekruhtur. Maal kerae caizdir demişlerdir. Bayanın bayanlara imameti. Eğer erkek imam olursa ki erkek hani secde mahallinden bir ön, yani bir saf önde duruyor. Bir saf kadar arkada duruyor cemaat, erkekler. Ama imam yani cemaatin epey önünde oluyor. Secdelik kadar. Ama bayan bayana imam olursa cemaat olan bayanların imame olan bayandan bir adım, yani şöyle ayaklarının ucu onun ön ayağından topuk hizasında dursa durması yeterlidir. O şekilde saf bağladıkları fıkıh kitaplarında, bağlamaları gerekliliği fıkıh kitaplarında böyle anlatılır.
Mekruhtur dediniz ama sonra imamete geçebilirler dediniz. Bununla ilgili olarak da şöyle yapmaları gerekir dediniz ama.
İmamete geçerse eğer kerahatle beraber bayan bayanlara imame olursa böyle erkek imamın bir secde kadar cemaatin önünde durması uzunluğunda durmaz.
Aha.
Böyle sadece cemaatin, bayan cemaatin imame olan kimsenin topukları hizasında arkada dururlar. Yani şöyle bir karış kadar arkasında durarak namazı cemaatle kılarlar.
Hı hı. Peki nasıl niyet edilmelidir diye sormuştu seyircimiz.
Ancak uydum imameye diyecek. Yani imame kimse uydum imameye.
Evet.
Muktediyen bihedel imame diyecek.
Peki. Bir diğer seyircimiz,
Ama erkekler ona tabi olamazlar yani.
evet, erkekler kadınların,
Erkekler olamaz. Bayanların bayanlara imameti fıkıh kitaplarına göre kerahetle caizdir.
evet.